Merhaba arkadaşlar. Bugün Hilalle BS kanalından Hilalle vs atacağız. Şöyle abi, Brock nerede? 2000 kupa. Hayır, 1000 pardon. Şöyle abi, şu roketi al. Ver hazırı ve girelim. Direkt orta uçacak. Kesin orta uçacak. Taktik yapacağım. Neyse ya. Şu Wow. Brock da bence yenilecek bana. Tabii kendi alanında oyna benimle. Yine mi zıpladı o? Abi tek yerim şu an ya. Yapma. Baştan akses kötü attım ben ya. 29 saniye kalmış. Şöyle tamam. 2-1 aldık. Easy. Yes be. Yes. 2-1. Wow. Ver hazır tekrar. En son size benim Brock kupamı ve onun Brock kupasını göstereceğim. Şöyle bir, şöyle bir. Zıplasana tekrar. Oh. Oha.
Yapma be. Bak bu kötü oldu işte. Orada mıydın ya? Hayır be bak. Of. Alev 300 yiyordu, 600 yiyor artık. Şu an %1000 pusuyor. Şuradasın. Yapma işte bunu be. Şöyle bitti. 7 7 7 7 almam lazım. Hayır. Tamam, berabere. Ama yine yıldız oyuncu benim. <clears throat> Artık ortaya uçalım. Hayır. Akses boşa gitti. Keşke uçmasaydı. Ama neyse. Şuradasın abi. Evet, buradasın. Değilmiş. Yes. 4-2. Ultisini elinde tutuyordu. Fırsat bildim onu. Şöyle bir ulti. Şöyle bir de roket. Olmadı. Hayır. Şöyle. Hayır, zıpladı. Şöyle tut. Yes. Yes, yes, yes. Bak şu tek de olduğum sanacak ama değilim. 40 saniye var. <laughs> Noobsun ya.
Bu sefer teke girelim. Saldın mı? Okey. 8-2 8. Bu maçtan sonra kesin çıkacak. Yes. Şöyle abi. Gireceksin de. Giriyoruz mu? Bekle abi. Durduralım. Dur. Arkadaşlar. Şimdi abi Hilal'e abone olmayı unutmayın. Ve onun bir kupasını gösterelim. Brock kupasını. Şöyle abi gel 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 gel. Sen kaç kupasın ya? Heh. Hayır. Hı. Şöyle abi 14.5K. Demin Jack'i de yenmiştim ya, 24 rütbe, benim 15 rütbe. Yeterli depolama alanı yok dedi. Ben de temizleyip tek başka bir video attım. Şu an abi bro nerede Brock? 22 rütbe yani 600 kupa. Benim bro'm 21 rütbe yani 550 kupa. 50 kupa benden fazla ve onu iki el yendim, bir elde beraber kaldık. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demeden önce bir video çektim dün. Bir tane taktik denedim abi. İki kez denedim aynı taktiği. İkisinde de karakter çıktı. Birisinde Surge verdi, birisinde Pam verdi. Ve o taktik büyük kutudan 3 yazdı. 2 2 yazınca vermeye başladı. Bir akses bir de Pam verdi. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.